Kıymetli arkadaşlarım, baş belası bir sıfırımız var. Şimdi sıfırın ne olduğunu anlamadan matematiğe hiçbir surette geçmeyelim. Hocam bende hiç yok. Hocam ben bilmiyorum ki. Negatif pozitif diyorsunuz ya, ben ondan da haberim yok diyor. Çift mi tek mi diyor. Yani benim kafa almadı diyor çifte teke. Dolayısıyla arkadaşlar böyle eğer siz de düşünüyorsanız bende hiç yok, ben çok zor yapamıyorum diye düşünüyorsanız hiç üzülmeyin arkadaşlar. Zamanla her şey oturacak. Şu sıfırı size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın sıfırla ilgili çok büyük teoriler var. Sıfır küçük gibi görmeyin. Sıfır baş belası oluyor sınavlarda bize. Neden? Çünkü negatif sayı, pozitif sayı diye bir soru görürsünüz. Sıfırı da negatif ya da pozitifin içine dahil etmeye çalışırsınız. Dersiniz ki ya bu sıfır da oluyor. Değil arkadaşlar. Sıfır negatif ya da pozitif değil. Şunu bilelim. Pozitif sayılarımız sıfırın sağındakiler, negatif sayılarımız sıfırın solundakiler. Burası pozitif, burası negatifse sıfır da adı üstünde nötr arkadaşlar, nötr. Herhangi bir değeri yok. Pozitif ya da negatif değeri yok. Sıfırın çok değeri var arkadaşlar. Sıfır çok kıymetlidir. Çünkü sıfırı çarptığınız zaman bir sayıyı yutar sıfır. Sıfır öyle göründüğü gibi değil arkadaşlar. Yere bakan yürek yakandır. Bir sayıyla çarparsanız sıfır o sayıyı yutar gider. Anlaşıldı mı? Ne diyoruz o zaman? Çarpmada sıfırın durumu. A çarpı sıfır diyoruz eşittir sıfır. Sıfırla neyi çarparsanız çarpın sonuç sıfırdır. Unutmayalım. Yazıyorum hatta. Eksi biri de çarpsan. Eksi sıfır yok ki. sıfır. Artı bin dört yüz elli üçü çarp. sıfır arkadaşlar. Nihayetinde sıfırla bir sayı çarptığınız zaman sayı sıfır olacaktır. Bir sayıyı sıfırla topladığınız zaman A artı sıfır o da eşittir A. Yani sıfırla neyi toplarsan topla topladığın sayıya eşittir. Sıfır etkisizdir. Nerede? Toplamada arkadaşlar. Sıfırdan neyi çıkartırsan, bakın sıfırdan neyi çıkartırsan. Örneğin sıfır eksi on eşittir. Etkilemez. Eksi on gibi kalır. Anlaşıldı mı? Sıfırı görmeyin. Sıfırı burada görmeyeceksiniz. Sıfırdan bir sayı çıkarttığınız zaman sayı doğrusundan tık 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 on geriye geldiğiniz zaman buralarda eksi onu görürsünüz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Sıfırdan neyi çıkartırsan çıkar, çıkart. Yine o çıkarttığınız sayıdır. Nasıl topladığınızda o sayıya ulaşıyorsanız. Hangi sayıdan sıfırı çıkartırsanız çıkartın. Tam tersi olsun bu da. on eksi sıfır diyelim. Eşittir kaç? sıfır mı? Değil arkadaşlar. ondur. Ama eksi on deseydik. Bakın eksi on eksi sıfır. Bu sefer yine sıfırın bir etkisi olmayacaktı. Eksi on olduğu gibi eksi on şeklinde kalacaktı. Artıya dönmüyor arkadaşlar. Bakın. Öndeki pozitifti. Pozitif. Öndeki negatifti. Negatif kaldı. Anlaşıldı mı? Sıfırın toplamada, çıkartmada, çarpmada böyle bir özelliği var. Şimdi bunu az çok hemen hemen herkes biliyor fakat en sıkıntılı kısma geçiyorum kıymetli arkadaşlarım. Bakın en sıkıntılı kısım sıfırın bölmedeki durumudur. Sıfır bölmede işte ortalığı karıştırıyor arkadaşlar. Bakın şimdi.